Ben de bütün zor şartlar altında yılmadan hakikati iletmek için her yerde olan basın emekçilerini başta saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Barış annelerini ve bütün halkımızı, burada olan ve Rojava'ya destek veren bütün halkımızı da sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bizler iki haftayı aşkın bir süredir burada Nusaybin ve Qamışlo sınırında nöbetteyiz. Neden nöbette olduğumuzu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Basını takip eden ve hakikatleri biraz hakikatle ilgili olanların aslında dün gördüğü bir realite var ki o da dün oturduğu evinde Türkiye Devleti tarafından gönderilen SİHA'larla bomba, bombalanma, bombardıman sonucunda yaşamını yitiren bir anne ve bir çocuğun haberini duymuştur. İşte biz burada insanlığın onuru ve çocukların yaşamı, kadınların yaşamı, Rojava'da yaşayan halkların yaşamı ve özgür bir şekilde kendilerini var edebilmeleri için burada nöbetteyiz. Bizler Rojava'da yaşayan bütün çocuklar için endişe içerisinde olduğumuz için nöbetteyiz. Bizler Rojava halkının kazanımları risk altında olduğu için nöbetteyiz. Ve bizler buradan Rojava halkının hayatına, yaşamına, toprağına, malına, yarınlarına el koymak isteyenlere bir mesaj vermek için buradayız. Bizler bir kez daha hatırlatmak istiyoruz. Rojava'da yaşayanlar, Rojava'da yaşayan bütün halklar, onların geleceklerini nasıl tayin edeceklerine karar vermeleri buradaki Kürtlerin de, Türklerin de, Arapların da en temel sorunlarından biridir. Çünkü eğer sınırımızda milyonları aşkın bir halk kendi geleceğini tayin edemiyorsa, eğer güvende değilse, hayatı riskler içerisindeyse, bizler de burada güvende olmadığımızı bütün Türkiye halklarına bir kez daha söylemek durumundayız. Çünkü sınırımızda savaş varsa, sınırımızda bir halk katlediliyorsa, sınırımızda bir anne ve bir çocuk oturduğu evde bombalanıyorsa ve yaşamını kaybediyorsa, hepimiz için çok büyük risklerin olduğu bir zamandan geçiyoruz demektir. İşte biz burada nöbet tutanlar bu toplumu yarınları barış ile inşa etmek için burada olan bir toplumun bütünüyüz. Bizler Burada, Suruç'ta, meydanlarda, Avrupa'da, Türkiye'nin her yerinde Rojava'nın ve Rojava ile birlikte birlikte demokratik özgür yaşamın sesini yükseltmek için buradayız. Bizler sadece Kürt halkı için, kendi kazanımlarımız için değil, Türkiye'de, Orta Doğu'da yaşayan bütün halkların kendi geleceklerini tayin etmesi, kendi haklarını koruyabilmesi, evlerinde güvenle uyuyabilmesi için burada nöbetteyiz. İşte bu toplam, bu toplumun onurunu koruyan, geleceği koruyan bir toplamdır. Bu sebepledir ki bu toplamın, buradaki halkın sesi çoktan buranın sınırlarının ötesine ulaşmıştır. Bizler buradan bir kez daha hatırlatmak isteriz. Kürt düşmanlığıyla yüz yıldır hiç kimse hiçbir şey kazanamamıştır. Yüz yıldır Kürt düşmanlığıyla en çok demokrasi, en çok barış, en çok birlikte yaşam kurşunlanmıştır. Bizler buradan bir kez daha söyleyelim. Kürt düşmanlığını yükselterek hiçbir yere varamayız. Yükselen bu Kürt düşmanlığının bugün yıl dönümlerine, yıl dönümüne yaklaşmış olduğumuz Evin Goyler'i anarak da devam ettirmek istiyorum. Kürt düşmanlığı sadece Türkiye'nin sınırları içerisinde yaşanan bir gerçeği çoktan aşmıştır. Başur'da Nagehan, Rojava'da bugün Cihan ve Nazım, Avrupa'da Saralar, Evinler Kürt düşmanlığının Kürt karşıtı diplomasinin sonucunda gerçekleşmiştir. Ve eğer Saralar katledildiğinde cezasızlık politikası bütün dünya ülkelerince geçerli kılınmasaydı bugün biz Nazım ve Cihan'ı kaybetmeyecektik. Bu sebeple bir kez daha söylemek isteriz ki Kürtler haklı ve onurlu mücadelesinden, birlikte özgür yaşam mücadelesinden hiçbir baskı karşısında bugüne kadar yılmamıştır, geri adım atmamıştır ve bugünden sonra da geri adım atmayacaktır. İşte bu sebeple bugün buradan, bu nöbetten verilen mesaj bütün halklaradır, bütün devletleredir. Kürt halkı vardır, buradadır. Halklar vardır, buradadır. Tek tipçi bir anlayışla, tek dili resmi dil ederek, tek bir din varmış gibi Orta Doğu'da kurulacak olan hiçbir yapı yüz yıldır olandan farklı bir yere gitmeyecektir. Bize düşen bütün dilleri, bütün ırkları, bütün kimlikleri, bütün inanışları ortak bir zeminde birleştiren yeni bir yaşamı inşa etmektir. İşte o yaşamın adresi Rojava'dır, Rojava. Rojava bu sebeple bizim onurumuzdur. Rojava bu sebeple hepimizin uğruna nöbet tutacağı ve savunacağı bir gerçekliktir. Bir paradigmanın İnşasıdır. Üzerine konuştuğumuz, üzerine siyasetini yürüttüğümüz, üzerine örgütlendiğimiz ve bugün Rojava'da hayata geçen ekolojik, kadın özgürlükçü, demokratik paradigmanın oluştuğu yerdir Rojava. İşte bu sebeple bizler Rojava statüsünü elde edinceye kadar, Rojava'daki halklar özgür ve ortak bir yaşamı inşa edinceye kadar ortak nöbetimizde ve mücadelemizde ısrarımızı sürdüreceğiz. Ve buradan bir kez daha hakikati yazdığı için hem Türkiye sınırları içerisinde hem de Türkiye'nin sınırları dışında baskı ve zorbalığa maruz kalan bütün özgür basın çalışanlarını Nazım ve Cihan şahsında bir kez daha anıyoruz. Nazım ve Cihan katledildiği gün Türkiye'de bir gazeteci ve dün Türkiye'de sekiz gazeteci ve özgür basın çalışanı gözaltına alındı. İşte baskı ve zulüm böyle bir şeydir. Bir yerde başlar ve eğer önü alınmazsa bütün coğrafyaya sirayet eder. Bu sebepledir ki demokrasi hepimiz için ekmek ve su kadar hayatidir. Bu sebepledir ki adalet hepimiz için en temel yaşamsal faaliyettir ve bu özelliği taşımaktadır. Bu sebeple bizler bu toplumun ortak yaşamda buluştuğu ana dek ve bizler haklarımıza erişene dek ve özgür kalemler hakikati özgürce yazıncaya dek mücadele etmeye, nöbet tutmaya, meydanlarda olmaya, her yerde hakikatin sesini büyütmeye devam edeceğiz. Bu vesileyle bir kez daha Rojava'ya, Nusaybin'den, Qamışlo sınırından binlerce sevgi ve selamımızı yolluyoruz. Binlerce kere Rojava devrimini kutluyoruz ve Rojava mutlaka kazanacak, halklar mutlaka kazanacak. Orta Doğu elbette demokratik yaşamın yolunun Rojava'dan geçtiğini anlayacak ve bütün dünya Rojava'daki bu iradeye saygı duyacaktır diyorum ve hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.
Bijî berxwedana Rojava. Hevalno bernama me li vir bi dawî.